Herkese merhaba. Bugün Kayseri Havalimanı Havaş İstasyon Müdürü Ercan Yılmaz'ın yanındayız. Sektör iş alımlarına dair kısa bir sohbet yapacağız. Merhaba Ercan Bey.
Merhaba, Kayseri'ye hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Yer hizmetleri kuruluşlarında işe alım süreçleri nasıl işliyor?
Şirketimizde işe alım süreçleri adaylarımızın web üzerinden başvuruları akabinde ihtiyaca göre değerlendiriliyor. Yapılan başvurular değerlendirildikten sonra yazılı ve sözlü mülakat süreçlerimiz için adaylarımız davet ediliyor. Yazılı sınavlarımız genel yetenek ve yabancı dil üzerinde yapılıyor. Bunda yine başarılı olan adaylarla ikinci aşamaya geçiyoruz biz. İkinci aşamamız sözlü mülakat sürecimiz. Burada adaylardan belli yetkinliklerini gözlemleme şansımız oluyor. Takım çalışması biliyorsunuz yaptığımız iş gereği çok önemli. Sonuç odaklılık, bunlar yine beklenen adaydan istenen yetkinlikler. Bunlar da genel sözlü mülakatta başarılı olan adaylarla ayrıca yabancı dil seviyelerinin tespiti için yabancı dilde sözlü mülakat süreçlerimiz oluyor. Tüm bunlardan başarılı olan adaylarla biz eğitim sürecimizi planlıyoruz ve eğitim sürecine başlıyoruz.
Peki bu adaylar hangi eğitimleri alıyorlar?
Yer hizmetleri olarak 4 ana başlıkta toplayabiliriz bölümlerimizi. Harekat Departmanı, Yolcu Hizmetleri Departmanı, Kargo Departmanı ve Ramp Departmanı olarak. Yolcu Hizmetleri Departmanı olarak bakarsak eğer alması gereken temel eğitimler var. Bu eğitimler sivil havacılık tarafından tebliğ edilir ve buna göre bir program hazırlanıyor. Şirketimiz de bu program dahilinde eğitim süreçlerini yürütüyor. Alınması gereken temel eğitimler yolcu hizmetleri eğitimi, kayıp eşya eğitimi yine yolcu hizmetleri departmanı altında hizmet vermektedir. World Tracer sistem eğitimi, onun dışında tehlikeli maddeler ve onunla birlikte işbaşı eğitim süreçleri de mevcut. Bu süreçlerde adaylarımızın yine başarılı olmasını bekliyoruz biz.
İstihdam açısından havacılık sektörünün geleceğinden biraz bahseder misiniz?
Açıkçası ben de sivil havacılık mezunuyum. 1993 yılında mezun olmuştum. Bakıldığı zaman sektörün içindeyim 93 yılından beri ve havacılık sektörü ciddi anlamda bir gelişme gösterdi. Bunu bizzat yaşıyoruz hep birlikte. Türk sivil havacılığı da bu gelişmede bence diğer ülkelere göre çok çok daha fazla ivme gösterdi.
Havayolu şirketleri filolarındaki uçak sayılarını artırmakta bakıldığı zaman, frekans destinasyonlarını artırmakta. Bununla birlikte biliyorsunuz 3. Havalimanı projesi gündemde. Açılmasıyla birlikte 30 bin kişilik bir istihdam söz konusu. Ciddi bir sayı bakıldığı zaman. Onun dışında Çukurova Havalimanı da var. Dolayısıyla ben havacılığı önümüzdeki 10 yıl içinde çok iyi noktalarda görüyorum.
Çok teşekkürler Ercan Bey.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ercan Bey'e bu kısa sohbet için tekrar teşekkür ederiz. Bir başka röportajımızda görüşmek üzere.